Ne haber abi? İyi, iyi. İyiyiz. Kampımız Riva'da başladı. Ee, hocamız bizi erken çağırdı. Bu turnuvanın bizim için ne kadar önemli olduğunu bildiği için bizler de aynı şekilde çok önemsedik. Ee, çok iyi başladık kampa. İyi çalıştık. İdmanlarımız gerçekten yoğun geçti. Taktiksel anlamda çok geliştik. Ee, hoca özellikle taktiksel anlamda e, çok idmanlar yaptı. Tabii buraya geldiğimiz günden beri çok iyi geçiyor kampımız. Herkes çok mutlu. Maçlar iyi geçti bizim için ve şu anda tam da istediğimiz noktadayız. Ya aslında o pozisyonda <laughs> topun bana gelmesini çok istedim. Sonuçta ceza sahanın içinde veya dışında e, tehlikeli olduğumu biliyorum. Ondan önce zaten Kenan denemişti. Kaleci kurtardı. Ardından İsmail vurdu. Olmadı. Sonra İsmail beni boşlukta gördü, görünce e, ben de o şansı değerlendirdim tabii. E, güzel bir vuruştu. E, golden ziyade benim için e, her zaman takımın kazanması önemlidir. Takıma katkım önemlidir. Gol veya asist hiç fark etmiyor. Galibiyet benim için her zaman ön sıradadır. Şimdi şöyle tam net bilmiyorum ama on yıl ve on iki yıl geçti aradan. O anı hiç unutmuyorum tabii ki. Hayatım boyunca an olarak kalacak o free kick golüm. Orada maçtan işte stada gitmeden önce bana sordular nereden attığımı. O arada işte Okay'la beraberdim. Sonra diğer oyuncular geldi. O pozisyonu yine gördük YouTube'dan. Ee, güzel, e, güzel bir duygu. Ardından Çekya'ya karşı attığım gol yine aynı statta. Ee, tabii ayrı bir mutluluk veriyor benim için. Çok güzel bir andı benim için. Hamburg stadı çok güzel, çok e, sevdiğim bir şehir. Güzel oldu. Aslında şöyle baktığımızda turnuvanın e, genel anlamında her maç hep farklı oluyor. Diğer ülkeler e, favori görünen takımlar elendi. Biz de bana göre şu anki turnuvada en iyi oynayan takıma karşı yendik. Gerçekten çok güçlü bir rakipti Avusturya. Şimdi önümüzde Hollanda maçı var. Bu üç gün içerisinde en iyi şekilde hazırlanacağımıza inanıyorum. Hocamız gerekeni yapacak, ona eminiz. Taraftarlarımızı bekliyoruz tabii ki Berlin'de. Daha çok umut geldi şimdi. Mutluluk geldi. Biz de yine inşallah galibiyet alırsak insanlarımıza, ülkemize bu mutluluğu yine yaşattırmak istiyoruz. En büyük hayalimiz o zaten. Tabii ki hep, hepsi hafızamda. Hiçbir zaman unutmuyorum o yenilgiyi. Biz inandığımız şeyleri her zaman söyleriz. Bizim başaramayacağımız hiçbir şey yok. Hiçbir şey de imkansız değildir. Saha içerisinde yansıttık. Hatta Avusturya maçı öncesinde de söyledik. Rövanş almak istiyoruz diye ve başardık. Bu maçta da tabii aynı şekilde çıkmak istiyoruz. Onlara karşı golüm de vardı.
İnşallah yine gol atarım. Kazanırız, turu geçeriz. Biz inanıyoruz. Çünkü şu an takımda çok güzel bir hava var. Herkes çok motiveli. Maçı resmen unuttuk. Bitti bizim için. Şimdi e, Hollanda'ya odaklanacağız. Evet, hatırlıyorum. O ceza sahasının dışındaydı. E, uzak köşeye vurdum topu. Güzel vurdum. E, Burak abinin ondan önceki free kick golü çok güzeldi. Ondan sonra sol ayağıyla bir tane attı. Yani güzel goller vardı. E, dediğim gibi biz başarabiliriz. İnanıyoruz kendimize. Dediğim gibi hiçbir şeyin imkansız değildir. Eminim ki onlar da bizden çekiniyordur. Çünkü gerçekçi olmamız gerekiyor. Hiç kimse, hani bizim ülkemizi demiyorum, bizim milletimizi demiyorum. Diğer ülkeler bize hani buraya kadar geleceğimizi beklemediler. Biz de sahaya her zaman ruhumuzu ortaya koyduk. Kalbimizi ortaya koyduk. Sonuna kadar savaştık. Eminim ki onlar da çekiniyordur biraz bizden. Evet, Stefan ve Denzel yok, görüşmedim. Ben aramam da. Çünkü ben şu an sadece kendime odaklandım. Takıma odaklanmış durumdayım. Biz sadece kendimizi düşünüyoruz. Evet, takım arkadaşım ama saha içerisinde arkadaşlık yok. Tabii ki maçtan sonra yine arkadaşlık başlıyor bizim için. Bu sadece benim için geçerli değil, onlar da aynı şekilde düşünüyordur. Onlara göreceğim için çok mutluyum, çok seviniyorum. Bir ay oldu görüşmeyeli. Sonuçta aynı formayı paylaşıyoruz takımda. Bizim için güzel bir an olacak ama inşallah kazanan biz olacağız. Yani bizim sonuçta efsane isimlerden birisi Rüştü abi. Ben açıkçası bunu bilmiyordum. Şimdi yeni duydum. E, ne diyebilirim yani, mutluyum, e, gururluyum. Bu takımın kaptanı olduğum için e, ayrı bir şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Sonuçta ben ülkemi en iyi şekilde her zaman temsil etmek istiyorum. Avrupa'da olsam bile her zaman kalbim burada. Dediğim gibi yani rekor e, benim için açıkçası önemli değil. Ama sonuçta öyleyse seviniyorum yani, güzel bir şeymiş. Yani şöyle, iki bin on üçten beri çok şeyler öğrendim kaptanlarımdan. Geriye döndüğüm zaman Arda abi olsun, Burak abi olsun, Selçuk abi olsun, Emre abi olsun. Bu isimleri her zaman dile getiririm çünkü onların payı, onların bana vermiş olduğu katkısı çok. Onlara minnettarım çünkü sonuçta aynı formayı paylaştık. Bana her zaman dediler, bir gün sen bu takımın kaptanı olacaksın. Yani çok şeyler öğrendim. Sadece takım içerisinde değil, sonuçta bu etrafımızda bir ekip var. Onları da ayakta tutmaya çalışıyorum. Onlardan çok şeyler öğrendim.
Ee, onlarla da aynı formayı giydiğim için çok mutluyum. Ee, gerçekten onları özlüyorum. Ee, çünkü çok güzel zaman geçirdik. Ama dediğiniz gibi şimdi yeni nesil geldi, yeni gençler geldi. Çok şey değişti mi? Hayır. Çünkü biz zamanında Burak abi buradayken Arda abi de aynı şekilde her zaman bize bu rahatlığı verdiler. Şu anda öyle. Ee, herkes rahat. Milli takımda şöyle, kampa geldiğimiz zaman kimseyi sıkmayacaksınız. Ee, çünkü sonuçta kamp uzun geçiyor. Ee, her zaman odadayız. İdman, yemek, yani başka bir şey yaptığımız yok. Ee, herkesin rahat olması çok önemli. Ee, ayrı ayrı bazen fikirler geliyor genç oyuncularımızdan. Biz de her zaman tamam diyoruz. Yani hiçbir şeyi kısıtlamıyoruz. Yeter ki rahat olsunlar, mutlu olsunlar. Ya güzel bir ortam var. Ee, biz tabii ki onlar bize bizden bir şey istedikleri zaman her zaman yaklaşmaya çalışıyoruz. Ee, bu da bizim birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Ee, sahada da herhalde bunu herkes görüyor. Kaptan olmak e, sonuçta her oyuncuya nasip olmuyor. Ee, ben çok gurur duyuyorum ve şeref duyuyorum. Her zaman da hayalimdi açıkçası. Bundan önce de dile getirmiştim. Ben ülkemi düşünerek seçmedim. Kalbimle seçtim direkt. Çünkü sonuçta ben Türk'üm ve her şeyi milli takımda başarmak istedim. O yüzden gurur duyuyorum ve ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum tabii. Ya şimdi ben e, hocamızla Milan'da çalıştığım için e, kendisini çok iyi tanıyorum ve biliyorum. Her şeye açık olan bir hoca. Paylaşmayı seven bir hoca. Milli takıma geldiğinde aslında çok sevindim çünkü taktiksel anlamda bize çok yardımcı olacağını biliyordum. E, bunu da sahada gösteriyoruz, e, yansıtmaya çalışıyoruz. Farklı şekilde bazen oyunu kuruyoruz. Çok çalışıyor. Bu takım için gerçekten çok çalışıyor. Ekibiyle beraber. E, resmen işine odaklanmış bir hocamız var. Oyuncularımız da ona çok sahiplendi. Çok seviyorlar. Çok mütevazi bir insan. Çok sıcakkanlı bir insan. Sizlerin de gördüğünüz gibi maçtan sonra her zaman ona hep üçlüye çektiriyoruz kazandığımızda. Çünkü hocanın gerçekten burada emeği çok ekibiyle beraber. O yüzden biz de çalıştığı, bizimle beraber çalıştığı için çok mutluyuz. Yani böyle bir hocaya sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Şimdi burada doğduğum, büyüdüğüm için onları anlıyorum, hislerini anlıyorum. Çünkü biz de normalde ülkemize zamanında gidemediğimiz için böyle hasret kalıyorduk, özlüyorduk. Gurbetçiler, yani bize gurbetçi diyorlar ya, gurbetçi Türkler gerçekten çok farklı. E, ülkelerine çok sahip çıkan, milli takıma çok destek veren. E, aslında beni şu çok sevindiriyor. Herkes milli formayla geliyor maçlara. Yani stat resmen hep kırmızı beyaz oluyor. Bu çok güzel bir görüntü. E, zaten insanlarımızın mutluluğunu maçtan sonra sokağa çıktıkları zaman görüyoruz. Bu bizi ayrı mutlu ediyor. Çünkü sonuçta ben de iki bin sekizde maçlara baktığımda sokağa çıktım ve Türk bayrağını arabada, konvoyda geziyorduk. Ee, biliyorum o hissi, o duyguyu.
Ee, ve şu an sahada kaptan olarak e, milli takımda formaya giyiyorum. O benim için çok ayrı bir gurur. Ya aslında <clears throat> şöyle, bazen insan hayal ediyor ve hayallerin gerçek olduğu zaman ister istemez insan inanamıyor. Ee, çok farklı bir duygu. O yüzden bu mutluluğu yaşıyorum. O yüzden çok gururluyum. Onlara çok teşekkür ederim. Bu zamana kadar bizi gerçekten çok iyi desteklediler. Şimdi Berlin'de de eminim e, yine yüzde yüz bizim arkamızda olacaklar. Ben bu röportajdan önce de turnuva başlamadan önce demiştim Almanya çok favori olarak gözüküyor diye. Ee, şimdi İspanya çok iyi bir futbol oynuyor. Yani İspanya ve Almanya beraber karşılaşacak. O bizim için iyi oldu. İki takımın işte arasında bir kişi çıkacak. Avantaj olacak tabii ki diğer e, ülkeler için. Ama dediğim gibi onların ikisini favori olarak görmüştüm. E, şimdi beraber karşılaşacaklar. Bakalım kim kazanacak. Yani Almanya çok güçlü bir rakip. Ben her zaman kendi oyuncularıma sahip çıkarım. Diğer oyuncuları beni ilgilendirmiyor. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Ferdi inanılmaz bir oyuncu. Fenerbahçe'de oynarken hiç öyle fazla takip edemiyorum ama milli takımda çok önemli oyuncu bizim için. Çok iyi bir insan. Çok karakterli bir insan. Ben Ferdi Kadıoğlu'yum. Kadıoğlu. Kadıoğlu değil mi? Ferdi.